Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bir flamingo aldık ve bunun açılışını yapacağız. Elif ne zamandır istiyordu bunu ve en sonunda bir oyuncakçıda gezerken bugün gördük, aldık. Evet, bu oyuncak arkadaşlar kaka yapan bir oyuncak. Ben de merakla bekliyorum ve söylediklerimizi tekrarlıyormuş. Birkaç tane özelliği var.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi açıp da deniyorum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben de inanılmaz heyecanlıyım. Bakalım, hem konuşuyormuş hem söylediklerimizi tekrarlıyormuş. Ee, mamasını yediriyoruz ve kakasını yapıyormuş Elif.
Evet.
<laughs> Pıt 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 diye kakasını yapıyormuş arkadaşlar.
Pıt pıt pıt. Bir de onu aynısını da dediğini yapıyor.
Evet, ne söylersek de aynen taklidini yapıyormuş.
Evet.
Evet, biraz zorlandık çıkartırken. Birazcık da ben uğraşacağım.
Evet. Birazcık ben zorlandım arkadaşlar.
Evet, ben yardım edeceğim sana burada hemen.
Tamam anne.
Evet, flamingomuz hazır arkadaşlar. Şu an mamasını doldurduk.
Evet.
Suyunu doldurduk. Flamingomuz acıktı. Ona şimdi yemeğini yedireceğiz.
Evet.
Başlayalım mı Elif?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Sen istersen gagasını aç. Gagasını açacakmışız. Şöyle. Şöyle aç sen.
Hı hı.
O da konuşuyor. Bir saniye. Ama açman lazım. Gagasını aç. Ben şimdi doldur.
Açık mı? Anne. Tuvaletin içine koy.
Hayır hayır, tuvalete önce koymayacağız.
Ne? Altını yapar sonra.
Dur bir saniye. <laughs> Oluyor mu şu an bilmiyorum. Yiyor galiba Elif, değil mi?
Yiyor yiyor. Anne. Yapacak.
Dur. Dur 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 dur. Önce şunların hepsi gitmesi lazım.
Yapacak yapacak.
Heh. Şimdi hemen oturtuyoruz arkadaşlar. Neden böyle bir <laughs> oyuncak yapılmış onu da anlamadık. Evet, şimdi bekliyoruz. Flamingomuz bir şey yapacak mı diye. Muhtemelen yanlış bir şey de yapıyor olabiliriz. Hadi bakalım, bekliyoruz şu an Elif.
Ama kaka çıkmıyor.
Çıkmadı mı Elif?
Çıkmıyor.
Dur bekleyelim de çıksın bakalım. Arkadaşlar, flamingomuz kaka yapsın diye bekliyoruz biz. Elif. <laughs> Biz... Aa, Elif çıkıyor. Elif bak bak bak. <laughs> Flamingo kaka yapıyor Elif. <laughs> Bakın şöyle kakalarına. Ya niye böyle bir oyuncak yapmışlar? Biz niye böyle bir oyuncak aldık? Biz de anlamadık ama. Bir de söylediklerimi tekrarlıyor. Sen benim söylediklerimi tekrarlıyorsun.
Söylediklerimi tekrarlıyorsun.
O zaman şunları söylüyorum. Bunları tekrar et.
Söylüyorum, bunları tekrar et.
Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Evet, niye söylemiyorsun? Videomuz buraya kadardı.
Evet, niye söylemiyorsun? Videomuz buraya kadardı.
Elif Oyun T V'yi Elif Oyun T V
Elif Oyun T V.
kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın videolarımıza.
Like atmayı unutmayın videolarımıza.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz Flamingo.
Görüşürüz Flamingo.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Elif? Ne yapalım? <laughs> Bugün Ekru'ya giriyoruz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Kumsal da arkamızdan geliyor. Bugün Ekru'ya gireceğiz. Bakalım Elif Ekru'da neler alacak? Hadi bakalım. Kumsal da arkamızda, tamam mı Elif? İnşallah görürler bizi. Gel bakalım, biz girelim, onlar gelirler, tamam mı?
Anne
Neler alalım? Gel bakalım içeriye. Canın ne istiyorsa ona göre bir şeyler alırız, tamam mı? Elif Ekru'yu gezmeyi çok seviyor arkadaşlar. Burası birazcık küçük ama. Hadi geç bakalım. Neler varmış bakalım. Sticker mı? Hemen sticker. <laughs> Ha? İstiyor musun? Bir bakalım. Önce birazcık bir dolaşalım Elif'ciğim. Gel bakalım. Şöyle şuradan geç bakalım. Burası çok küçük ama yapacağız artık bir şeyler. Onlar maskeler. Gel, bizim bakmamız gereken yerler şu arka tarafta. Gel Elif gel. Gel bakalım. Bak şöyle yumuş yumuş. Elif, Kumsal da geliyormuş. Açtın mı anneciğim? Aa, göz bandı da çıkmış. Baksana, uyku bandı. Çok güzel şeyler var. Gel bakalım, yastıklar var. Bak burada kuzu kuzu me kuzucuklar var. Küçüğü de var Elif bak. Şunlar yumuşacık. Dur ben koyayım. Kumsal nerede bir bakalım mı? Gelmek üzeredir o da. Gel bak, burada uyku bantları var çeşit çeşit. Kumsal da geldi işte. Kumsal gel bakalım. Elif'le Ekru'yu geziyoruz. Gel bakalım. Suluklar var. Beslenme neydi? Beslenme çantaları mı? <laughs> Kutusu. Evet arkadaşlar, Elif buradan çok sıkıldı. Çünkü burası biraz küçük ve bugün tatil olduğu için çok sıkış sıkış çıkmak istediğini söyledi. Buradan çıkıyoruz şimdi. Dondurma almaya gidiyoruz değil mi kızlar? Hadi bakalım. Gidelim mi? Gidelim mi Elif? Kumsal? Ne zamanı şimdi?
Dondurma zaman.
Dondurma zamanı. Hadi o zaman dondurma yemeye gidiyoruz. Burası biraz kalabalık arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Rahat edemedik. Hadi bay bay. Dondurmalarımızı yedikten sonra görüşürüz.
Bu, bu videoyu izleyenleri çok seviyoruz.
<laughs>
Bye.
Bu videoyu izleyenleri çok seviyoruz ve like bekliyoruz.
Evet.